Selam, ben Nihan. Fanusun İçinden'e hoşgeldin. Ee, öncelikle bu yolculuğumda bana eşlik ettiğin için sana çok teşekkür ederim. Çünkü bu sizler sayesinde oldu da diyebilirim. Benim yolculuğum iki bin on birde başladı ve müzikle başladı. Aslında hayattaki yolculuğumda en temel olarak bu kanalı açmama da yol açan şeylerden bir tanesi müzikle tanışmamdı. Şu anda hali hazırda hala devam ediyorum. Ee, biraz heyecanlıyım ama mutluyum sizlerle buluştuğum için. iki bin on bir yılından bu yana kadar bir yolculuktayım ve bu yolculukta nasıl yol almam gerektiği konusunda her genç gibi, her genç kadın gibi ve bir şekilde buraya kadar geldim. iki bin on bir yılında bir müzikle tanıştıktan sonra iki bin on üç yılında lise çağımda biraz daha olaylar değişmeye başladı ve ben Tumblr'da bir blog açtım. Bu blogda çok fazla takipçi kitlem vardı. Takipçi kitlemle sadece ben iletişimdeydim ve bu beni mutlu ediyordu ve anonimdim. Artık bazı kimliklerimizden arınıp e, su yüzüne çıkmamız gerektiğinin farkına vararak başladım bu işe. Şu an o yüzden buradayım ve karşınızdayım. E, Fanusun içinden nasıl başladı? Öncelikle oraya gideyim. E, bir karantina, biz pandemi sürecinde ilk karantinaya girdiğimizde ufak e, ses kayıtlarıyla e, artık bu yolculuğumu bir şekilde açığa çıkarmak ve ses getirmek istedim. Belki kendime ses olmak ya da sizlerle paylaşmak ve sizin sesiniz olmak istedim. Bu yüzden böyle bir podcast üzerinden bir kayıt aldım. Şimdi bunu Fanusun İçinden YouTube kanalı olarak farklı içeriklerle yolculuğuma devam edeceğim. Ama buradaki içerikler önce bizim farkındalığımız ve bu yolculukta nasıl keyifli kendine ulaşabilirsin, ben ne kadar değerliyim ve şu an ne istiyorum ve bu süreçteyken kendim bu yolculuğu nasıl güzel tamamlayabilirim? Benim size anlatacaklarım ilk videoluk bu kadar. <laughs> Ama e, eğer kanalıma abone olursanız, <laughs> aşağı bırakıyorum falan, e, sizinle çok daha büyük ve çok güzel yolculuklara çıkabileceğimizi söylemek istiyorum. Farkındalıklarımız bizim kendimize duyduğumuz en büyük sevgidir ve yolculuğum benim için sizlerle keyifli olacağını düşünüyorum. Bu yüzden de Fanusun İçinden'e hoşgeldin diyorum. Bir dahaki videoda ve içeriğimde görüşmek üzere.